Artan enflasyonla birlikte zamlar peş peşe gelirken damacana su fiyatlarında da bir kez daha değişikliğe gidildi. 19 litrelik damacanalarda en ucuz fiyat 30 lirayı aşarken en pahalısı 40 liraya yaklaştı.
O suyu içiyoruz, başka içmiyoruz. Mecbur, hem de 3 damacana haftada.
Bir önceki fiyatlara göre az da olsa bir hafif oynama oldu.
20, 25, 30, 35.
Fiyatlar yine güncellendi. Damacana suyun en ucuzuna 3, en pahalısına 6 lira zam geldi.
Fazla olmuş.
Sürekli zam geliyor herhalde.
Evet.
35 şu an satıyoruz. Haftaya 38 lira olacak.
Damacana su fiyatlarının artış hızına deyim yerindeyse yetişilemiyor. Çünkü yılbaşından bu yana fiyatlar üçüncü kez zamlandı. Firmaların gerekçesi ise maliyetlerdeki artışlar.
29'lardaydı bizim sularımız, 32 oldu. En büyük maliyet ambalaj ve akaryakıt.
Niye oldu?
Elemana maaşlara zam yapıyor, mazot fiyatları, girdiler artıyor.
19 litrelik damacana suda en ucuz satış fiyatı 32 lira, en pahalısıysa 6 lira daha fazla, 38 liradan satılıyor.
45 liraya alıyor biz cam olduğundan. Tabii ki pahalı. Pahalı ama yapacak bir şey yok.
Bugün aldık 35 TL.
Haftaya zam gelecekmiş o markaya.
Mecbur alıyoruz.
Boş damacanalarda artık cep yakıyor. Öyle ki plastiği 70, cam şişeleri ise 255 lira. Üstelik su fiyata dahil değil.
Damacana kullanmıyoruz. Arıtma içiyoruz. Hiçbir sorun yok.
Eskiden ucuz olanı anlatmak için kullanılırdı su. Damacana su fiyatının sürekli artışıyla sudan ucuz ifadesi de tarih olmuş görünüyor.